Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün yanında en sevdiğim, en saydığım kankam olan Ahmet var. Merhaba Ahmet.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çoğunuz beni Ali Koyun'da olarak tanıyordur.
Evet.
Tanımayanlar da benim kanalıma gidip ziyaret edebilir.
Bu arada arkadaşlar, Ahmet sizin için şu anda Amerika'dan bağlanıyor.
Evet, hadi başlayalım Mevlüt.
Evet, hemen hazır de.
Bakalım hangi karakter alacaksın?
Ha, pardon, ben başka bir karakter alacaktım, dur. Ama arkadaşlar buradan seçkin kadromu da göstereyim. Ben burada abi bir alırım. Yeni çıkarttım bu kostümü daha. Hazır de.
Bakayım şeye bakalım haritaya. Harita bir birlik.
Harika.
Alayım o zaman.
Hem bibilik hem iyilik bu arada. Bayağı da biyilik. Bu haritada bayağı bir iyili oynadım. Lan dur, ben yanlış
Arkadaşlar
Neyse.
arkadaşlar bu arada Amerika'da Halloween olduğu için Halloween güncellemesi geldi bildiğiniz üzere. İşte ben de Halloween uyuyorum ve zombi bebeği kullanıyorum şu anlık.
Kanka gelmeyi düşünüyor mu? Aa, lan oğlum Leon, sen de yanımızda doğmasaydın.
Yok.
Kanka şunu alsana benim. Ol. Piper'ın vermiş yanımda.
Kanka senin Piper'ı halletmen gerekiyor.
Oğlum hallederim ben de. Yanına gitsen sen. <gasps> Abi ya benim tam şeylik mermim sıyırdı. Şu an Piper'ı halletmiştim ben ya. Öl lan.
Tüh be.
<gasps> Ölüyor, ölüyor, öl lan. <laughs> Ben ölüyorum.
Vur!
<laughs> Ben ölüyordum lan, ne bu? Dur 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 sen al.
Şurada Kenji var.
Kenji.
Kanka 6-2 var, dikkatli olak.
Aa, oha 8 yük oldu.
8 yük oldu.
Dur dur gitme manyak. Ne yaklaşıyor? Aha.
Öldü.
<laughs> Öldü o. Tamam dön dön dön. Tamam çok iyi. Lan sen de olmasa iyiydi ya. Ulan bütün efsaneviler bizi bulmuş. Bizi bulmuş. Konuşmayı da unuttum.
Konuşamıyoruz.
<laughs> Korkudan konuşamıyorum abi, öleceğim diye.
Ama hadi ya, oyunum donup duruyor arkadaşlar.
Hayır.
İnternetim var şu an çok kötü. Aa, ölüyorum ya.
Allah.
Piper bana intikam alıyor kanka şu an.
<laughs> Allah. Ya oğlum ya.
Tek yedi.
Siperim yok.
<laughs>
Siperim gitti. Siperimi yedim. Dur, internet burada da çok kötü çek. Aha vurdum bir tane. Ah be.
Abi ben şu an internetim kasmamasını bekliyorum.
Kanka oraya gitme.
Allah!
Allah.
Bismillah ya.
<laughs> Allah şunu. Aa kaç kaç.
Ah öldük.
Öldük ya. Neyse ama öldük.
Yapma ya.
Ya, evet.
Abi ama gizlice geldi. Çok kötüydü.
Ya abi bir sürü efsanevi geldi.
Evet.
Görmedin mi? Leon vardı, Piper vardı.
Kanka dur dur, Bibi'yi ben alayım. Ben Bibi hani ben Bibi'yi daha yeni çıkarttım ya.
Tamam. O zaman ben ne alayım?
Sen bence bir uzak mesafe al. Piper al, Piper.
Tamam.
Tamamdır. Hazır verdik ve başladık.
Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz karakter ne? Onu da yazmayı unutmayın. Benimki Piper ve Dynamike. En sevdiğim karakterlerden biri.
Benim için de valla Leon'la Crow ama Leon yani Crow'u daha çok seviyorum yani.
Senin ne?
Crow'u daha çok seviyorum. Yani ama bende şu an yok.
Crow'un var mı peki?
İkisi de bende şu an yok. Ama no, ya eski hesabımda Crow vardı. Ben Crow'la yargı dağıtıyordum yani. O yüzden. Yani çok güzel. Lan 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 dur oğlum, bir yere git lan. Lan.
Arkadaşım da oyunun donması güzel olur.
Kaç. Kaç.
Oyun donuyor.
Kapı kırıldı. Evde kapı kırıldı. Lan dur dur. <laughs> İnternetin anası ağlıyor şu an.
Arkadaşlar adam görünce bizim max internet.
<laughs> Lan oğlum sen nereden çıktın? Tövbe bismillah, tövbe tövbe tövbe. <laughs> Aa!
Lan oğlum aynen adamlara da gidiyor. Şimdi bunlar beni haşat edecek.
Tamam dur dur. Bugün çok gülmeli. Çok gülmeli bir gün şu an.
Allah'tan
Dur ben dur masama oturdum.
uzak da.
Dur. Dur dur geldim pardon. Dur masaya oturdum. Hah. Lan!
Allah ben öldüm.
<laughs> Kaç.
Hareket edemiyorum.
Kaç lan kaç.
Hareket edemiyorum.
Manyak.
Hareket edemiyorum. Oyunum oldu.
<laughs> Abi dur dur interneti çözüp.
Yapma ya.
Evet arkadaşlar şu interneti çözüp geldik. Hadi kanka. Hemen start ver.
Arkadaşlar Brawl Stars'taki en küçük şeylerden biri. Eğer Piper üzerinize ultisi mesela ultiniz yok, aksesuarınız da bitmiş bir Edgar atlıyorsa çok gıcık bir şey.
Harbiden.
2 saniye de ölüyorsunuz.
Abi iki tane. Ama Piper'la oynaması da zor. Pro'lar oynayabiliyor. Pro'ysan Piper'la yargı dağıtırsın derler. Öyle bir söz
Aa kanka öyle bir şey var da kanka mesela şey de var. Mesela adamların Edgar falan gelirse hani yeme ihtimalim de var benim.
Edgar yok ama ben bakmadım da. Edgar var mıydı lan?
Zaten aksesuarım var ya.
He, bizim şeyde var mı? Hesaplaşmada. Oo, mor aha var kanka, sen ayvayı yedin bu arada.
Yok, aksesuarım var benim.
Ha, aksesuarım varsa sıkıntı yok. Lan oğlum dur, şu Mortis'i ben bir alayım.
Aa, Mortis var şu çalda.
Mortis'i ben bir alayım abi. Tamam, Mortis'i uzaklaştırmışız pardon. Oo. Ses. Abi dur dur dur.
Benim yine azıcık internetim kasıyor ama.
Harbi oğlum seninki kasıyor biraz. Allah ölme lan bak. Lan Colt mermisi yağıyor bana.
Çocuğu hallettik.
Öldüm öldüm. Ben net öldüm. Selamun aleyküm. Pu. Pu. Pu.
Kanki sen yardım edemem ben.
Ha, hem öldürdüm hem öldürdüm.
Şurada birisi var ha.
Nasıl orada birisi mi var?
Evet. Demin çalıya girerken gördüm.
Uzaklaş, orada Edgar var. Uzaklaş. Oğlum Edgar sen atlayacak bu.
Ha, öldü.
<gasps> Edgar sen mi öldürdün lan?
Hayır.
Aa, gel gel şu koltuğu alalım.
Hadi.
Aa dur, ben şu Mortis'i bir alayım. <gasps> Oğlum bütün yüklerimi sen topladın. 6 kere öldüm. 6 tane yük topladın ya.
İki kere öldün kanka, atma.
Tamam ya.
Ya hayır, yapma ya.
Ya oğlum bütün projeler sizde bilginin be. Hı, geldim. Şimdi ananızı ağladım lan. Bak.
<laughs>
Evet, benim anam ağlamış.
Aa, öldü.
Aha tamam. Hesaplaşmaya kanka direkt öl zaten. Onları alabileceğimizi hiç sanmıyorum.
Abi zaten Piper'ım ben, ne yapabilirim?
Bir de yakında yani, neyse. Neyse.
İkinci olmuş.
Ya oğlum boş ver ya ben.
Arkadaşlar son iki maçta yapıp bence videoyu bitirelim.
Lan dur.
Çünkü video bazen çok uzun olduğunda bazı kişilerin canı sıkılabiliyor.
Evet. Lan oğlum yine benim internet kasmaya başladı. Bir saat <clears throat> sesim de gelmiyor bak. Sık sık.
Arkadaşlar menüde sesim internet kasmıyordur. Maça girdiğimizde adam yokken de kasmıyordur. Adam gördüğümüzde internet öyle bir kasar ki.
Abi.
<sighs>
Lan dur, takımdan ayrıldım.
Bakalım.
Lan dur. Lan takım. Dur takım. Ha tamam. Davet ettim.
Ne oluyor? Bir dakika.
Ha tamam.
Kanka bir saniye. Yok pardon. Bir saniye, bir interneti çözeyim. Arkadaşlar internet problemini çözdük. Aynur istersen otur, şu yatağa otur istersen. İstersen bak şunu çekeyim. Arkadaşlar kardeşim bilmiyorum vallahi rastgele tuşları basarak interneti çözdüğünden ben de onu ödüllendirmek için videoyu sokmak istedim. Gel bakalım Aynur. Evet şimdi Aynur da bizimle olacak. Evet kanka başlayalım istersen.
Tamam kanka.
Konuşacaksın, merak etme. Konuşmak istiyordun ya hep. Merak etme, konuşacaksın şimdi. İstediğin gibi konuşabilirsin. Evet arkadaşlar şimdi Aynur'a sormak istediğiniz bir şey olursa Aynur'a yorumlara yazınız.
Yorumları yazın.
Ben dur ben şunu seçemedim. Hı. Hadi hazır. Kleni.
O kanka senin Clancy'den mi var?
Evet Kleni'm var benim.
Benim de.
Sen şeyden yaptın değil mi ya?
Ne?
Nasıl desem?
Dönüştürdüm ben.
Ha evet. O blok var. Hem de hacker blok.
Arkadaşlar ben çok şanslıyım. Benim hesabım çok şanslı. Çünkü Legendary Star Drop'tan kit çıkardım. Kedi olan kiti. Bir de Draco'yu çıkardım arkadaşlar Legendary Star Drop'tan.
Tamam hadi gel gel.
Yani hayatımda gördüğüm en şanslı hesaplarımdan biriydi. Ve benim hala internetim kasıyor.
Kanka düşman gördün mü internet kasar.
Benim kanka direkt oyuna hiç sokmadı beni.
Niye?
Bilmiyorum kanka.
Öl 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 öl. Allah senin.
Kanka ben şu an beni bot oynuyordur.
Allah.
Arkadaşlar internet sorunu çok kötü bir şey.
Ha. Lan lan lan.
Allah kimseye nasip etmez.
Bence de etmesin.
Hadi ya arkadaşım.
Hani çevrem dışı oldun sen.
Hadi. Kanka maç bitti mi?
Evet maç bitti manyak, sen şu an çevrem dışı gözüküyor.
Valla.
Yok şimdi savaşıyor gözüküyor. Oyuncu şu anda savaşmıyor diyor izlediğince.
Son, şimdi
Bir dakika kanka. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Mevlüt herkese 2'ye 1 attı. Evet, son maçımız olsun bu da.
evet, şimdi ben şeyi alacağım abi. Ne yani? Acaba ne alsam diye düşünüyorum. Vallahi ben de
Kanka senin kuyruğunda motor var.
yakışıklı mı alsam acaba? Hadi gel lan, yakışıklıyı alayım bari. Abi kanka Piper'ı şu tarafa doğru çevirsene.
Kanka yakışıklı dediğin kel adam mı?
Bir şey yapacağım. Benim karakterimin olduğu tarafa döndürsene.
Döndürdüm.
Tamam, dur bir saniye bekle. Hı. Heh. Şöyle döndür bakayım bu tarafa. Öpüştüreceğiz Piper'ı. Piper'ları.
Lan kanka ne yapıyorsun manyak?
<laughs> Ay.
Piper'ın robot çocuğu olacak.
Robot çocuğu mu?
Evet, Rico robot.
Bilmiyorum sanki. Ya oğlum oha yuh artık. Mortis var.
Arkadaşlar bu arada yeni bir güncelleme geldi bildiğiniz üzere Halloween'den dolayı. Ve eğer belli bir kill alırsak bize 10 tane canavar mega kutu verecek. O yüzden bunu hızlıca yapalım bence arkadaşlar.
Öyle.
31 İngilizce Türkçesini unuttum arkadaşlar ama belki Mevlüt çevirebilir size. 31 December'da arkadaşlar şey olacak. Ne? Bize 10 tane mega kutuyu verecek eğer tamamlayabilirsek.
He.
Ama ben tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. Tamamlayabileceğimizi düşünüyoruz. Yani düşünüyorum.
Tamam. Tamam.
Çünkü bir sürü oyuncu oynuyor arkadaşlar.
Kaç kişi? Ben unuttum onu. Ne oynuyordu lan? Oha, Griff hayvan gibi vuruyor.
Bayağı bir kişi oynuyor kanka.
Kanka Griff hayvan gibi vuruyor. Sen şu taraftan saldır. Ben bu taraftan.
Arkadaşını da orada.
Oha. Dur dur.
Aa, Frank bana alamaz inşallah.
Nasıl lan? Lan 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 lan. Lan oğlum.
Aa, ölüm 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 ölüm.
Lan oğlum niye aksesuarını kullanmadın ya ben?
Kullandım kanka. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bir sonraki videomuzda yine görüşürüz. Bu sefer
Benim kanalıma da uğramayı unutmayın arkadaşlar.
evet. Ahmet'in kanalında da
İzlediğiniz için
Diğerki videomuzda belki şu çift hesaplaşmada değil de maden arabası, zombi baskını falan yapabiliriz. Veya böyle hepsinden karışık yaparız.
Evet, belki hatta size başka bir sürpriz veya size başka birisinden getirebiliriz arkadaşlar sürpriz olarak.
Evet. Sürpriz olsun o da. Hatta biz bütün grupla da şu 5 ve 5 knockout elmas kapmaca veya savaş topunda oynayabiliriz. O kişiler de artık
Evet, aslında öyle de yapabiliriz.
yani belki onlar da. Önümüzdeki bölümlerde pusuda yatmayı unutmayın. Pusuda yatmazsanız bu bölümlerin hepsini kaçırırsınız. Hoşçakalın.
Eğer 30 like atarsanız 5'e 5 yapacağız.
Evet.
Hoşça kalın.
15 şey yaparsanız bir sürpriz kişi gelecek. Hoşçakalın. Bay bay. Anne sen bir şey demek istiyor musun? Güle güle. Hoşçakalın.